Neymiş? Ben kem gözlüymüşüm. Neymiş? Nazarım değiyormuş. Külliyen yalan. Ben onca yıl geldim muhtar. Ne yaparım? <laughs> Nereye giderim?
Lendo, nereye gidecekmiş? Koskoca köy istediğin kapıda kal. <laughs> Bak de orada bir tane değirmen var, görüyor musun?
Yok.
Ya. Ama ben görüyorum. Neden? Çünkü ileri görüşlüyüm ben.
Aa, ne kadar güzel bir hayrat. Benim olsaydı koyardım evin önüne. Çeşmenin başında komşularla dedikodu yapardım. Şişeleyip şişeleyip satardım da para kazanırdım.
Ya.
Keşke benim olsa.
Hayrat çöktü lan.
Hayrat bir şey.